sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü anlam önemine yönelik bir arada bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Belirtmek isterim ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cennet annelerin ayaklarının altındadır. O kadar güzel ifade etmiş ki edilmiştir ki kadınlarımızın, annelerimizin cennet ayaklarının altında müjdesi verilmiştir. Bu, bu nadide çiçekler kadınlarımızın iyi ki ana, eş, bacı, kızlarımıza, kardeşlerimiz dünyanın güzellikleridir. Peygamber Efendimiz bir hadisinde yine hadis-i şerifinden sizin en hayırlınız kadınlara karşı hayırlı olanınız demiştir. Başta şehit annelerimiz olmak üzere hayatın her alanda fedakarlıktan emekleriyle, sevgiyle dünyaya daha yaşanabilir kılan kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Evet, bugün dünyada ve ülkemizde kutlanan sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için e, geldiğiniz için hepinizin ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun öncelikle. Başkanımın değindiği gibi başta şehit ailelerimiz, şehit kadınlarımız, şehit evlatlarımız ve şehit kız çocuklarımız için. E, çaresizlik içerisinde hastane köşelerinde evladının sağlığını sağlığına kavuşması için dua eden kadınlarımız için ve evlatlarının gözü önünde öldürülen tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Sözlerime Başkomutan Ulu Önder Atatürk Mustafa Kemal'in sözüyle devam etmek istiyorum. Çünkü Mustafa Kemal'in kadınlara verdiği değeri hepimiz çok iyi biliyoruz. Gazi Mustafa Kemal Paşa der ki, kadınlarımız için asıl mücadele alanı, asıl zafer kazanılması gereken alan biçim ve kılıkla değil, ışıkla, bilgi ve kültürle, gerçek faziletle süslenip donanmaktır. Ülkemizde kadın olmanın bilançosunun çok ağır olduğunu hepimiz haberleri açtığımızda ölen kadınlarımızdan biliyoruz. Her gün şiddetin, vahşetin boyutları artarak kadınlarımız ölüyor. Biz buna dur demek için İYİ Parti Kadın Kolları ve Kadın Politikaları olarak e, ve Genel Başkanımızın e, bir kadın olması dolayısıyla son vereceğimize inanıyoruz ve bu yılın son olmasını istiyoruz kadın cinayetleri konusunda. Ee, Genel Başkanımızın son sözleriyle, sözlerimi Genel Başkanımızın sözleriyle noktalamak istiyorum. Ee, öldürüldüğümüz için değil, başardığımız için, manşet olduğumuz şiddet ve ayrımcılığı değil, Türk olmanın gururunu, yaşadığımız mutlu, huzurlu, hak ettiğimiz gibi bir Türkiye için biz buradayız. Sizlere teşekkür ediyoruz.